Merhaba sevgili yarışseverler. on sekiz Eylül İstanbul programıyla karşınızdayım. İstanbul'da ikinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım. Birinci koşuya baktığımızda bin üç yüz mesafeli yarı sürat koşusu bizleri bekliyor. Koşu handikap kilo farkları var. Amadeus, Breaking News ve Sultan Spirit ön tarafta yarışı kabullenmeyi seven seri safkanlar. Ben Ankara'daki bin altı yüz çim yarışını otuz beş gibi önemli bir dereceyle bitiren Filius Ventus ve diğerleri olarak bu koşuyu ayırıyorum. İkinci aya geldiğimizde bu koşudaki safkanların birçoğu mesafeye ilk kez çıkacak. Birçoğunun da arası var, doksan bir gün, yetmiş gün vesaire vesaire. Dolayısıyla tehlikeli bir koşu. Ancak orta mesafe yarışlarını beğendiğim dört numaralı Hurricane Heart, bir yarış gören Engitron ki uzun mesafelerde fena yarışları yok. Bir yine Doku'nun oğlu beş numaralı Authority dört üç beşten sonra yedi altı dokuz. Üçüncü ayağa geldiğimizde şartlı bir koşu. üç tane safkanı öncelikle sizlere e, önereceğim. Bunlardan annesi Öz Haber, Güntay gibi güçlü çimcilerle kardeş bir numara Ateş Soylum, Ankara'da hazırlanan seri pedigli renkli kız, yine seri pedigli Elvin kız ve e, Abişli Turbo güzeli. bir sekiz altı dokuz dilen de kapatabilir. Malum şartlı birlerde ne çıkacağı belli olmaz. üç yaş taraflara ait bin beş yüz sentetiğe koşulacak Grup iki Akbatur koşusu günün en keyifli, en özel, en e, zorlu koşusu da diyebiliriz aynı zamanda. Ben Bayram abi diyeceğim. Piste ilk kez çıkacak. E, dolayısıyla çok iyi de koşmasını bekliyorum. Yarışta oldukça hızlı gidecek. Koşuda Serokcan, Mehmetoğlu, Lazman başta olmak üzere çok sayıda kaçak var. Pist performanslarını beğendiğim Şenaktu, Gölgenin Gücü, Mirza Bey ve Ediz Barış. üç arkası on iki, altı, on dört. Ee, Bahar'a bakan e, geniş kurgularda olabilir ama üç kum yarışını kazandı. Sentetikte nasıl koşacak belli değil. Birçok safkanın da sentetik pist performansları iyi değil. Özellikle Yeniköy. E, ben çok tutmuyorum ama yarın büyük ihtimalle favori çıkabilir. Tuttuğunuz safkanlar varsa da değerlendirebilirsiniz. Sevgili dostlar, beşinci ayağa geldiğimizde bu koşunun tartışmasız favorisi Database iki sentetik bir kum yarışını güzel performanslarla kazandı. Bir tek safkandan çekindiğimi belirtmek isterim. İlk yarışını çok kolay kazanan, çıktığı gibi kazanan Saturn Fire ilk rakip önerim olacak. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde çok önemli kilo farklarının olması sebebiyle kalabalık taraklama foto bitirecek koşuda ben şampiyon kısak Şila'nın oğlu Gökyüzünde diyeceğim ki Ekürüs de fena bir safkan değil. Sonrasında iki tane de boş kilolu safkan önereceğim. Esen Batu uzun aradan sonra sentetiğe girecek. Dikkat İbo canım.
dört on iki yedi sonrasında imkana göre sevgili dostlar. Evet, gördüğünüz üzere ilk ayaktan risk alınabilir. E, oyunu kolaylama, kolaylamak adına, maliyeti düşürmek adına at yazacaklar sıralamayı takip edebilir. İkinci ayak dört üç beş ama zorlu bir koşu olduğunu belirttim. Üçüncü ayak şartlı bir koşu. bir sekiz altı dokuz benim beğendiğim taylar. Dördüncü ayakta ya üç diyeceğiz sevgili dostlar, Karataşlı ya da çok cazip safkanlar önerdim. Ee, onları yazacağız. Paraya gideceğiz. Beşinci ayakta iki numaralı safkan muhtemelen günün en sağlam banko adayı çıkacaktır A G F oranında. Altılı Ganyan'ın son ayağı dört on iki yedi ama sağlam kurgularda biraz daha ister sevgili dostlar. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.